Tane vardır. Elimizi alıyoruz tek çorabımızı. Başlama yeri şu köşelerden. Şu şekil elimizi alıyoruz. İki gözün arasına bir tane takıyoruz. Şu şekilde. Yanlış taktığımız zaman sakat olma ihtimali var. O yüzden iki dişin arasına bir tane takıyoruz. Tek sıra olarak geçiyor dikimimiz. Şuradan başlıyoruz. Alt üst bölgeyi takıyoruz. Çorabımızı kapatıyoruz. Kesim bölümüne bıçaklara gönderiyoruz. Makine hızlı da çalışabilir ama ben size göstermek amacıyla makinemi yavaşlatmışım. Ortalama günde 50 düzine dikilebilir. Tek olarak. Çift çalışırsanız 100 de dikilebilir. Bir dizine de 12 tane vardır. Çift olarak 24 tanedir. 3,5'tan dizinesi başlar. Fabrikalarda, istediğiniz çorap fabrikasında işler verilir. Aylık ortalama en az yapabileceğiniz 3000 liradan başlar. Daha fazla.